Kimisi yetersiz buldu.
Ya 3 bin lira verirsen ne edecek 3 bin lira? 3 bin lira verirsen bugün karşıdan hemen ta o ay doldurmadan zamı yine bindiriyor.
Kimisi de Allah sonumuzu hayır etsin dedi.
Berbat. Allah sonumuzu hayır etsin.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emeklilerin bayram ikramiyesinin %50 artışla 3 bin lira olacağını açıkladı. Yılda iki kez bayram ikramiyesi alan emekliler, 2024 yılında toplam 6 bin lira ikramiye alacak. Kanal32 haber ekibi de sokağa indi, emekliye 3 bin lira olan bayram ikramiyesinin yeterli olup olmadığını sordu. Emeklinin yanıtı ise net oldu. 3 bin lira olan ikramiyeyi yetersiz bulan emekliler, 3 bin lirayla ne kurbanlık alınır ne de bir aylık pazar alışverişi yapılır dedi.
Ya 3 bin lira verirsen ne edecek 3 bin lira? 3 bin lira verirsen bugün karşıdan hemen ta o ay doldurmadan zamı yine bindiriyor. Zamı yine bindiriyor.
Almadan verir.
Yani alma, ta eline geçmeden olsa geliyor ya zam yani. Yazık yani. Başka bir şey demeyeceğiz yani.
Yetersiz. Onu da vermesin, ne olacak? O 3 milyon da vermesinler ya. Ne olacak 3 milyon, bir anlamı yok ki.
Bir şey değiştirmiyor.
Peynir olmuş bilmem ne. Et zaten kurbandan kurbana yiyoruz. Eskiden iyiydik ama.
İyi iyi.
Berbat. Allah sonumuzu hayır etsin.
Çok vermiş işte, çok vermiş diyor. Lazımsa postalayalım onlara. Onlara lazımsa.
Dalga geçiyorlar yani, emeklilerle dalga geçiyorlar.
Çok vermiş. Açık daha, açık daha düşürse 2000 iyiydi. 3000 yetmek de yazık etmiş kendine.
Aa, o çok az. Bir pazara gidiyoruz. O orada bitiyor yani.
Duymadım onu, az yine ya.
Yine
Verdiği 10 bin lira para zaten en düşük memur. Ben 11 bin lira alıyorum. Yok. Ne yetmiyor tabii, kızım, yetmiyor.
Yetmez tabii. Kendisi 2 milyar, 200 küsür milyar para alıyor. Yazık değil mi? Şuradaki emekli 10 milyar para alıyor. Hak mı bu?